Umarım üçüncü gol de gelir ve Galatasaray galibiyetle ayrılır. O bu arada Bellingham da doksan artı dörtte attı. Real Madrid adına. Ha, şimdi girebilmişiz galiba. <laughs> Bakıyorum. Ha, şimdi girebilmişiz galiba. Evet. Hoş geldiniz arkadaşlar. Maç devam ediyor. Son bir iki dakika skor iki iki, iki sıfırdan dönmeyi başardı Galatasaray. Ama yine de gerçekleri konuşacağız arkadaşlar. Çünkü yani benim uyardığım ne varsa çıkıyor. Ee, ve bir sürü yanlış yapıldı. Umarım üç iki olur. Yine konuşacağız ama umarım üç iki olur. Bu sadece bu uyarı olur Galatasaray için ve kazanarak buradan hem ülke puanı için de iyi olur diye umuyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar. elli beş kişi olduk şimdiden. Beğenirseniz sevinirim. Tam şey diyordum bu arada. Bellingham e, orada da doksan artı dörtte Real Madrid attı Bellingham'la. Yani Real Madrid evinde Union Berlin'i yenemiyordu az kalsın. İnanılmaz. E, oyuncuları da konuşacağız. Ya bir taktik yayın yapmayı planlamadığım için önceden bir taktik tahta bilmem ne taktik maktik konuşmayacağız. Direkt gelişine konuşacağız. Çünkü maçla ilgili beni rahatsız eden bazı şeyler oldu. Yani sadece maçla ilgili değil, bu Şampiyonlar Ligi serüvenine girişle ilgili özellikle ve bazı oyunculara gereksiz yüklenildiğini de düşünüyorum. Onları da konuşacağız. Ziyech Kerem kırk beş dakikada çıkmalıydı demiş Mehman. Fikriye abi bu nasıl maç demiş. Gerçekten son anda bir dönüş gelecek mi? Artık son saniyeler bakalım. Ben şu anda maçı takip edemiyorum yayına girdiğim için ama bir şey olursa zaten yazarsınız. Abi böyle bir şey yok ya. Yaşa abi, niye Mertens, Kerem falan oynuyor? O kadar transfer yapıldı. Niye Kerem Demirbay oynuyor ya? Yani evet, bunlar zaten sıkıntı. üç iki oldu diye bir spam geldi ama maç iki iki bitti. Ee, spam yapmayalım arkadaşlar. iki iki bitti. Galatasaray evinde beraberlikle ayrıldı. En azından kötünün iyisi oldu diyelim ama gerçekten berbat bir sonuç. Çünkü Galatasaray taraftarlarına benim videolarıma gelen yorumlardan da gördüğüm, e, ayrıca hani insanlardan da arkadaşlarımdan da gördüm. Abi biz bu grupta en azından üçüncülüğü çok rahat alırız, ikinciliği de zorlarızdı. Ama anlamamız gereken şey, Galatasaray her sene Şampiyonlar Ligi'ne giden bir takım değil ve takım o tempolara alışık değil. İlk yarı bitti, ikinci yarı başlarken tempoları yani kilometreleri göstermişti. Sanıyorum o anda e, Kopenhag altmış kilometredeyken e, Galatasaray elli iki elli beş o civarlarda bir şeydi yani kilometre olarak. Yani ne kadar koşu farkı olduğunu gösteren bir şey bu. Ve bütün maç aslında Kopenhag çok etkili pozisyonlara girmeden girdiklerini atarak tam bir Şampiyonlar Ligi takımı olarak doğru kapanarak e, güzel hücumlar yaparak kazanmayı başardı arkadaşlar. Yani açıkçası çok kötü bir sonuç oldu. Beraberlik son anda tabii ki hem ülke puanı için oradan gelecek bir, bir puan, yani sıfır nokta yirmi beş puan olacak. Aynı zamanda tabii ki Galatasaray'ın da şansını sürdürmesi için önemli olacak. Deplasmanda yenip e, şey yapmak gerekecek yani. Ve on kişi kalınca Galatasaray'ın oyunu dengeleyebildiğini de söylememiz lazım. Ya aslında net pozisyonlara girdi Galatasaray. Ben şaşırdım yani bir sıfır olmasına rağmen Galatasaray'ın yeneceğine emindim. Çünkü gerçekten iyi oynuyordu Galatasaray. Yani çok kötü oynamıyordu bence. Ki Icardi'nin girdiği maçın başında pozisyonlar var. Kerem'in girdiği pozisyonlar var. Ama gerçekten e, biraz böyle bir küçümseme gördüm ben maç boyunca. Bu arada sadece otuz like'dayız. iki yüz yirmi dokuz kişi var. Beğenilere basarsanız arkadaşlar sevinirim. Daha çok arkadaşımızla toplayalım. Çünkü dediğim gibi önemli şeyler konuşacağız. Yani neden Galatasaray'ın kazanamadığını ben bir numaralı sebep küçümseme diyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bütün taraftarlardan gördüm. Biz bu gruptan ikinci rahat çıkarız. Bayern'i de yeneriz. Bayern'den de puan alırız. Tabii ki bazı hani öylesine yorum yapmış olmak için yapan, tamamen taraftar kanıyla yorum yapan arkadaşlar da var. Onları da anlıyorum. Sonuçta tuttuğunuz takım Şampiyonlar Ligi'ne gidince, şampiyon olup gidince, bu kadar transferler yapınca herkes böyle bir istekli oluyor. Ancak Galatasaray, yani takım oturmadı şu ana kadar baktığımız zaman. Zaten yeni gelen isimlere bakıyoruz. Daha ilk defa doğru düzgün süre aldı. Ee, Kerem Aktürkoğlu sürekli oynuyordu. Onu kesemezsiniz. Tete işte çok süre alamadı yani. Aldığında da çok pozisyona bir şeylere giremedi. Ziyech son maç süre aldı ilk defa. Davinson Sanchez en, benim en anlamsız bulduğum transferlerden biriydi arkadaşlar. Yani Davinson Sanchez transferi için şunu söylemiştim ve bana çok kızan arkadaşımız olmuştu. Neden Nelson'un, yani Nelson satılmadıysa neden Davinson Sanchez alın demiştim. Herkes de Okan Hoca üçte oynayacak demişti. Okan Hoca üçte oynayamayacağını söyledi. Zaten üçte çok kolay hemen ha deyince olan bir şey değil. Ta- takımın oturması lazım, stoperlerin birbirine alışması lazım, kalecinin stoperlere alışması lazım vesaire. Gerçekten zor bir şey hemen olması onun. Dolayısıyla ben e, o transferi de çok anlamsız buldum. Çünkü son gün geldi. Tamam, Manchester United ve Bayern maçları için alındı. Ama sen daha Kopenhag maçını yenemiyorsan hiçbir anlamı yok. Yani yönetim bence e, çok janjanlı transferler yaptı. Gerçekten hani böyle biraz göz boyama oldu. İşte Zaha geldi, Tete geldi, Ziyech geldi, kanatları döşedi. E, şey Rashica'nın gitmesine rağmen biz bunları alıyoruz gibi bir şey yapıldı. Ama yani sen en önemli iki oyuncunu almadığın zaman, orta sahana çok iyi bir transfer getirmediğin zaman, Nelson'un yerine Nelson'un yerine birini getiriyorsan daha erken getirmediğin zaman böyle oluyor. Ki Nelson'un maçta bir tane çalım yiyişi vardı arkadaşlar. Görmüşsünüzdür. Yani Twitter'da da zaten alay konusu olmuş. Yabancı sayfalarda bile o kadar kötü bir savunmacı performansı gösterdi ki Nelson'da. Muslera'nın da çok aklı havadaydı. Ben açıkçası pek anlayamadım. Muslera kalitesinde böyle bir şey beklemiyordum. Biraz soru cevap tarzı gideceğiz çünkü dediğim gibi maçı izliyordum ama tabii ki yayını cuma yapacağımız için bir hazırlığım yoktu ve Galatasaray yenecek diye bekliyorduk. Böyle bir sonuç çıkınca konuşmak istediğim bazı şeyler oldu. O yüzden biraz daha sohbet üzerinden gidelim diye düşünüyorum.
Rashica daha çok katkı verir demiş Veni. Ya ona da çok katılamayacağım şu anda. Tabii ki takıma uyum açısından evet ama son Beşiktaş-Trabzon maçında gördüğümüzde Rashica çok kötüydü yani. Muslera Şampiyonlar Ligi'nde makarna oluyor demiş Alperen. Makarnaya güldüm. Yani enteresan bir tanım olmuş. Yerliler ortalamayı düşürüyor demiş Turko. Ben katılmıyorum. Ee, yalan yalan mı söyledik dediğimiz yanlış mı çıktı? İlk on dakikada Kopenhag ayağına top tutamadı. Kerem gibi her iki toptan birini kaybeden, Kerem oynatırsan saçma sapan hatalar yapan Muslera oynarsa olmaz işte. Yani Kerem konusundaki şeyleri anlıyorum, tepkileri anlıyorum. Gerçekten milli maçta Barış Alper neydiyse bugün Kerem oydu. Top her ayağına geldiğinde top kontrolü zayıf olduğu için hep sektirdi, kaybetti. Yanlış paslar, yanlış tercihler yaptı. Ancak maçtaki en net anı da Kerem yarattı. Yani çok güzel bir şutu var, direkten döndü. Bence orada gereksiz yukarıya vurdu. Birazcık daha aşağı vurup daha net bir vuruş yapabilirdi ama ben Icardi'ye de bayağı bir sövülmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar yani Icardi'nin ilk yarıda kaçırdığı bazı pozisyonlar var. Ben aklım almadı. Yani Icardi o topu aldı mı net gol dedim. Bazı pozisyonlar var. Kalecinin üstüne vurdu. Bir iki kere vuramadı. Mertens çok güzel paslar çıkardı ona. Ben Icardi'yi de hiç beğenmedim. Sonda bir tane uzaktan şutu vardı. Ben burada son on dakikayı şeyden ikinci golden itibaren kısmı izleyemedim. Ee, yayın kesildi. Onu da söyleyeyim. Icardi zaten yorgundu demiş Pirelli C beş lastiği. Abi o zaman Icardi'yi oynatmayacaksın yani. Göbekli zaten hazır değil. O zaman bu maça saklayacaksın. O da enteresan yani. Hocanın onu çözmesi gerekiyordu. Bu arada anketimizde sizce kim suçlu diye sormuştum. Hoca yüzde kırk dokuz, oyuncular yüzde otuz sekiz, yönetim yüzde sekiz, taraftar yüzde dört. Ben taraftarda pay vereceğim burada arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi inanılmaz beklentiyle gidildi ve Galatasaray aynısını Beşiktaş da yaptı, Başakşehir de yaptı. İyi transferler yapınca Şampiyonlar Ligi'ne gidince gruptan çıkacağız sanıyoruz ama hayır arkadaşlar. Biz sadece o transferlerle Şampiyonlar Ligi takımı seviyesine geliyoruz. Ondan sonrası çok başka yerler. Tamamen taktiksel ve fiziksel mücadeleye giriyor ve ikisi de bizim Türk takımlarında olmadığını söyleyebilirim arkadaşlar. O yüzden tabii ki hocayı suçlayacaksınız, anlıyorum. Oyuncuları suçlayacaksınız, onu da katılıyorum. Ama yönetimi ve taraftarı da burada sıfırlayamazsınız. Ee, Pirelli zaten onu diyorum. Ben Icardi bu maçta kesinlikle oynamalıydı. Ben lig maçında başka biri oynatıp Icardi dinlendirilmeliydi dedim. Muslera, Icardi ve Kerem'e yazar demiş Kaan. Ya oyuncu bazında katılıyorum. Ee, sence hoca gitmeli mi demiş Ömer Azizoğlu. Hayır arkadaşlar ya bir mağlubiyet gelince şunu bırakalım arkadaşlar. Milli takımda da aynı şey yaptık. Birazdan belki bahsederiz sonra. Ee, yani sanmıyorum. Taraftar dememin sebebi maçın başından beri Galatasaray taraftarı tabii ki Şampiyonlar Ligi müziğini özlemiş, muazzam bir şekilde girdiler. Çok gürültülüydü ve gerçekten Şampiyonlar Ligi müziği duyunca bir tüylerimiz diken diken oldu. Gerçekten harika bir müzik. Ancak sonrasında Ee, yani ilk bir on on beş dakikalık baskı, Galatasaray taraftarı hücum yaparken tezahürat yapmak yerine sadece bağırdı ve savunma yaparken de sadece ıslıkladı. E, tabii ki ıslık sesi şey yapıyor. E, rakibi baskı altına alıyor. Çok güzel bir şey. Ancak bütün maç ıslık, bütün maç ıslık olmaz arkadaşlar. Bence biraz daha şey dönmesi gerekiyordu. Taraftarın e, yani takımı destekleyici tezahürat da yapması gerekiyordu. Taraftar konusunda eleştirim oydu. Sarper Cingöz, Icardi bu maç itirazları ve hareketleriyle Burak Yılmaz'a dönüştü. Kerem Aktürkoğlu ikinci yarı girmesi gerek bir oyuncuydu. İyi yayınlar demiş. Teşekkür ederim. Icardi konusunda katılıyorum. Ee, Kerem Kerem Aktürkoğlu konusunda ben ilk yani başlaması gerekiyordu arkadaşlar. Çünkü geçen maç şov yaptı. Sezon başından beri oynuyor ve gerçekten iyi bir oyuncu. Sadece ben şeyi kaldıramayabildiğini düşünüyorum. Belki büyük maçları kaldıramadığını düşünüyorum. Ee, Kerem Aktürkoğlu'nun aynısını Barcelona maçında da yaşamıştı. Tek yıldızıydı takımın. Tek pozisyona giren oyuncuydu ve o pozisyonu kaçırmıştı ve aslında onun üzerine kalmıştı biraz o pozisyon. Yine bugün de hani hem o direkten dönen topa hem de bir iki pozisyon harcamasıyla Kerem'in üzerine kalmış gibi gözüküyor. Ama ben dediğim gibi Icardi ve Muslera'yı ilk sıraya yazamıyorum. Yani gerçi ikinci golde Muslera'yı gerçekten anlamadım. Euro iki bin sekizde kimlerin yaşı yetiyordur bilmiyorum. Benim böyle en heyecanlı izlediğim turnuvaydı. Dünya Kupası iki bin altıdan sonra ilk izlediğim turnuvaydı. Gerçekten Rüştü'nün bu yarı finalde <laughs> Almanya'ya karşı yaptığı salaklık vardı. Onun aynısını yaptı. Direkt sağ açıldı falan saçma sapan. Hiç anlayamadım Muslera'yı. Abi bu maç üç puan alamıyorsa hangi maç alacak ki Galatasaray demiş Kaan. Ya takım oturursa hala United deplasmanından puan alınabilir ama ben galibiyeti çok zor görüyorum. Dušan Tadic yenmemiz gerekiyor demiş Fenerbahçeli bir arkadaşımız. Abi kim ne derse desin kesinlikle hoca suçlu. İlk yarıda berbat performans gösteren Kerem Demirbay ve Ziyech vardı. Onları nasıl ikinci yarı başlayınca çıkarmadı hala anlam veremiyorum. Neyse off demiş Uğur. Yani o şu konuya katılıyorum. İlk yarıda kötü oyuncular vardı. Devre arasında ben de değişiklik bekliyordum Galatasaray'dan. Bir de bir sıfır geriye düşmüşsünüz kendi evinizde. Bir oyuncu değişikliği fitili ateşleyecek bir isim alabilirdiniz. Ancak yedek kulübesine baktığım zaman bir bakalım birlikte. Yani ekrana yansıtmayacağım şu anda çünkü hiçbir hazırlığım yok o tarafta. Ben size okuyacağım direkt. Evet, spam yapanlara ilgileniyor arkadaşlarımız. Yedek kulübesine bakıyorum arkadaşlar. Kim kaç dakika aldı bu süre, yani bu maçlarda daha önce. Kaan Ayhan hani orta sahada tutucu bir oyuncu. Zaten bir şey çözmez. Bakan bu sezon başından beri hazır olmadığını gördük. Kaleci Günay Güvenç geçiyorum. Kazımcan sol beke girip tabii ki sağ kanattan hücumlarını durdurmaya yarar ama hücum anlamında çok bir şey katamayabilirdi. Angelino'dan daha fazla şey katmazdı yani. Ndombele yani girdik girdi. Çok hazır mı tartışılır. Oliveira bence Oliveira girebilirdi. Hani belki Kerem'in yerine Oliveira olabilirdi ancak Kerem'in yaptığı savunma katkısını verebilir miydi ki gerçi Kerem bugün onda da yoktu. Davinson Sanchez, bundan bahsettim zaten. Yani bu maç oynamayacaksa neden alındı? Ben transferin son günü madem Davinson Sanchez şu maça hazırlanamayacak, hazır gelemeyecek, niye alındı aklım almıyor.
dokuz nokta yetmiş beş milyon euro verdi Galatasaray yönetimi bunu oyuncuya. Artı maaşı var ve şu anda yedek. Bu maçta oynamayacaksa ne zaman oynayacak Davinson Sanchez? Tabii ki Manchester United Bayern Münih maçlarına işte üçlü savunma olabilir, o maçlarda oynayabilir diye konuşuluyor ama yani şu maç en önemli maçtı yani. Dedim size daha önce de fikstür çok kötü. Galatasaray hazır değil. Bu maç daha oynanmamalıydı, daha sonra olmalıydı diye bana katılmayan çok fazla arkadaşımız da vardı. Hayır arkadaşlar, fikstür kötüydü. Galatasaray'ın ne kadar hazır olmadığını gördük Şampiyonlar Ligi temposu için. Kopenhag ise ne kadar hazır olduğunu gösterdi tempo anlamında. Ya adamların on sekiz on dokuz yaşında kanat oyuncularıyla rahat rahat çalım atıp geçiyorlar ya. Tete yine hazır değildi bence. Barış Alper zaten devrede Barış Alper'i alsa Okan Hoca direkt asılırdı bence. Ve Zaha vardı. Zaha'nın da yine çok hazır olmadığını gördük bence. Tete ilk defa iyi oynadı demiş Timo Werner. Son dakikaları izleyemediğim için Tete hakkında çok bir yorum yapmayayım. Gülden demiş ki Galatasaray Ramos'u alamayınca onu aldı. Tamam da Ramos'u da alıyorsa, Nelson satılıyorsa bir stoper gelmesi gerekiyor. Şu anda üçüncü bir stopere ihtiyaç yoktu. Ha, ihtiyaç varmış. Bugün gördük Nelson kötüydü. O zaman Nelson'u satacaksın abi. Nelson bu maça çıkmayacak. Evet, Galatasaray üçüncü olursa başarı sayarım zaten ama bu maçtan sonra kusura bakmayın cehenneme geldik diye düşünen insanlara böyle berabere kalması bizim için çok kötü oldu. Ee, demiş yedi Cihan'a hükümetim. İsmail Kanat oyunu Tete açtı zaten abi demiş. Doğru. A N Ç ne alaka? Suç oyuncuların demiş sıradan biri. Yusuf Akıl oyunu. <laughs> Ramos evine döndü demiş. Boey en iyisi demiş. Boey ile ilgili bu arada gerçekten konuşmamız gerekiyor. En önemli oyuncuları sol kanatta. Aşuri vardı galiba sol kanatta. Ha, El Yunus'i vardı. Aşuri de geliyordu sola arada. O orayı inanılmaz iyi savundu. Gerçi inanılmaz iyi savundu diyeceğim ama birkaç yani pozisyonları da hep oradan buldular. <laughs> Onu da unutmamamız lazım. Zaten El Yunus'i en iyi oyuncuları. Ee, şey bildirime takıldım pardon. Ee, Boey bence attığı golle de şeyi değerini arttırdı. Yani zaten yirmi milyon euroluk falan bir değeri var bence. Onu bir otuza doğru çıkarmış olabilir. Şampiyonlar Ligi maçlarında gösterilen performanslar ekstra etkili oluyor. Abi sence gruptan çıkar mıyız demiş Enes. Yani şu anda imkansıza yakın oldu. Ahmet Ceylan kırk milyon T L al demiş. Ne için diyorsun anlamadım. Muslera'ya suç bulmanı anlayamıyorum. İkinci pozisyonda yapabileceği bir şey yoktu demiş Sait Kemal. Yani ben açılmasını anlayamadım orada. Galatasaray bu maçta beraberliği kurtarmasaydı sıfır çeken üçüncü takım olurdu. Diğer maçlarda puan ihtimali görmüyorum demiş Ramazan Tülen. Evet, tamam o zaman bir anket yapalım. Galatasaray kaçıncı olur? Bana da soruyorsunuz.
Galatasaray grupta kaçıncı olur? Şöyle yapalım. bir, iki, üç, dört. Yani birincilik şansı bire oy veren Galatasaraylı arkadaşlarımız varsa hala şey, çok da bir şey diyemeyeceğim. Ee, bir şu şeye bakacağım. Manu maç kazanırsa oyuncular suçlu, maç kaybedebilirse fa- sadece Fatih Hoca, anlamadım. Dördüncü olacağız maalesef. Abi ne olur Oku üçlü oynaması gerekmez miydi? Hayır, gerekmezdi arkadaşlar. Kopenhag yani özel bir savunma e, dizaynı yapılması gereken bir rakip değil bence. Ve yani sezon başından beri oynamadığın bir sistemi bu kadar önemli bir maçta oynamak bence yanlış olurdu. Mutlak kazanman gereken maçta. Ya zaten bence Galatasaray'ın hücumu kötü değildi. Bitiricilik sıkıntısı vardı. Pozisyona girdiler ancak bitiricilik sıkıntısı vardı ve savunması çok kötüydü. Oradan vuruldu ama üçlü savunma bunu çözmezdi bence. Çünkü daha büyük uyumsuzluklar olurdu. Galatasaray taraftarı rakip kalecinin dedikleri resmen doğru çıkardı. Gerçekten rezalet tezahürat var. Takım olarak ne taraftar ne hoca ne de birçok oyuncu iyi performans vermedi. Neyse hayırlı olsun demiş Uğur. Angelino nasıldı sence? Ben be- çok beğenmedim. E, Kopenhag'ı Danimarka'da yenmek çok zor olacak demiş. E, Kopenhag bu arada maçı Aralık'ta ve deplasmanda arkadaşlar. Yani Kopenhag'ın soğuğundan bahsetmeme gerek yok herhalde kışın. Zaten hani soğuk olacak. Artı onların da tribünü Galatasaray'dan çok eksik kalır bir yanı yok. E, hatırlayacaksınız Euro iki bin yirmide Danimarka'da üç grup maçı oynanmıştı ve muazzam bir taraftarlık sergilemişlerdi. Harikaydı tribünleri. Abi sence kaçıncı oluruz demiş Özgür. Yani üç çok zor. Bence dört daha yakın artık. Yani bu maçı berabere bitirmemesi gerekiyordu Galatasaray'ın. Ee, Okan bu kadroyu yönetemez demiş Rusan Yılmaz. Kopenhag'dan altı, Manu'dan dört çekeriz diyorduk. Meğer hayal görüyormuşuz dedi Kaan, Kaan Kara Okutan. Yani o en maksimum olabilecek şeydi bence. O da olmadı. Barış Yılmaz bu sene beklenen çıkışı yapamıyor demiş. Katılıyorum. Küçümseme konusunda kesinlikle haklısınız. Rakibin Kopenhag oluşu ve önceki zamanlarda elde edilen iç saha galibiyetleri gaflete sürükledi. Maçın başında kaçan pozisyonlarda tuzu biberi oldu demiş Alper Köse. Kesinlikle katılıyorum. Ya aynısını dediğim gibi hangi takımımız gitse, yani Beşiktaş son zamanlarda giden takımlarımız, Galatasaray, Trabzon gidemedi zaten. Başakşehir, Fenerbahçe zaten hani şampiyon olmadığı için gidemiyor. Ee, Beşiktaş'ta da aynı şeyi görmüştük. Son gittiği dönemde özellikle Sergen Yalçın'la hani Beşiktaş grubunda da Sporting, Borussia Dortmund, Ajax vardı. Nispeten hepsi böyle dişe diş kapışılabilecek. Yani hepsi tabii ki Beşiktaş'tan daha iyi takımlardı ama Beşiktaş'ın hepsini kazanabileceği, berabere de kalıp yenilebileceği maçlardı. Beşiktaş da çok küçümsemişti.
Ee, ve orada da yine bir yanlış hatırlamıyorsam Batshuayi'nin falan bir kaçırdığı pozisyon vardı maçın başında. İlk yirmi dakika çok iyi oynamıştı. Sonra Dortmund ele geçirmişti. Sonra bütün zaten maç çökmüştü. Ee, Kopenhag'ın hazır olup Galatasaray'ın bu kadar hazır olmadığı bir maçı düşünürsek Kopenhag'ı deplasmanda yenebileceğimizi düşünüyorum demiş Kaan Kar- Can Karaözüm. Ama dediğim gibi Galatasaray'ın e, oraya gelene kadar bir de yıpran, yıpranma payını da düşünmen gerekiyor. Yani şimdi United deplasmanında da istemediğimiz bir sonuç olursa üzerine iki Bayern maçı zaten Galatasaray'ın e, hiçbir şansı kalmaz. Yani Kopenhag o arada bir de United'dan puan kapı, koparırsa üçüncü. dördüncü maçlarda Galatasaray oraya formalite imca, e, im, konuşamadım <laughs> icabı gider. Galatasaray rezil oynadı demiş Alphonso Davies. Alphonso Davies, bakalım sen nasıl oynayacaksın bu maçta? Şimdi senin e, süpürmen gerekiyor yani Bayern United maçında. Şu ilk, beş, ilk kırk beş dakika Kerem yerine Tete olsaydı rahat kazanırdık demiş Kayra. Katılmıyorum. E, Tete zaten sol kanatta çok etkili olabileceğini sanmıyorum. Hakan Okan Hoca'nın kadro seçimi yanlıştı. Temposu çok yüksek Kuzey takımına karşı ileride otuz altılık Mertens de başlamamalıydı. Tecrübesiz Kerem derken mesaj gitti. Aynı mesajı birkaç kere yazmış herhalde. Bizimkiler sildi. Galatasaray ilk on beş dakika çok iyi fırsatlar. Boş geçince maç momentum değişti. İkinci yarı başlangıç tamamen Kopenhag'a geçti. Yani katılıyorum zaten, yönetim istifa diyen var bu arada. O kadar da değil bence ama yönetimi de eleştirmek gerekiyor. Beşiktaş ne olur yarın diye soran var. Onlara gerek yok şu anda. Ee, abi sence Beşiktaş deplasmanda Kulüp Brugge'e karşı ne yapar? Ya bu arada Kulüp Brugge'le ilgili şu bilgiyi öğrendim. Geçen duymuştum ama emin olmadan söylemek istemiyordum. Ee, şey basın toplantısını izledim maç sırasında. Kulüp Brugge diye okunuyormuş. Herhalde Flemenkçe okunuyor. Çünkü Belçika'da hem Flemenkçe hem Fransızca konuşulan kısım var. Ee, Bruges herhalde Brugge diye okunan, yani Flemenkçe olan kısımda. O yüzden Okan istifa diyen var. Manu Bayern ne olur abi? Ben Bayern'in tokatlayıp geçeceğini düşünüyorum. Birazdan maç başlıyor. Zaten bu çok uzun bir yayın düşünmedim. Böyle anlık bir e, sövme yayını olsun istedim. Sorularınızı cevaplayacağım. Sonra da zaten kapatırız. Kırmızı kart olmasa üç bile olabilir demiş anonim kullanıcı. Bence üç olmazdı ama kırmızı kart olmasa Galatasaray dönemezdi. O kısma katılıyorum. İlk yarıdaki fırsatları atsak şu maçı en az iki farkla kazanmış dedi Batuhan Yıldırım. Yani bence yine dişe diş giderdi. Çünkü Kopenhag bir sıfır geriye düşünce deplasmanda dağılacak bir takım olmadığını gösterdi bence. Abi Kerem gol atsa maç bitti. Aynı şeyi Icardi için de söylemenizi öneririm. Yani Icardi'nin kaçırdıkları da bence azımsanmayacak pozisyonlar vardı. Galatasaray kadrosu çok düzensiz kurdu. Oyuncuların uyumu yok dedi Ahmet Şahin Çevik. Ben yüzde yüz katılıyorum buna. Zaten bahsetmek istediğim şey de bu başlıkta, kapakta Erden Timur olmasının sebebi de bu arkadaşlar. Yani çünkü gelişine transfer yaptı. Resmen ben az önce FIFA oynuyordum maç izlerken. FIFA'da hani kariyer modunda oynar gibi transfer yapınca olmuyor arkadaşlar. Çünkü orada maçları direkt simüle edip geçmiyorsunuz. Gerçek maçlar oynuyorsunuz burada.
Çok fazla aynı mevkiye oyuncu alındı. Sonra daha iyi zaten elinde olan oyuncular gönderildi. Ee, gibi gibi durumlar var. Daha hazır olmayan oyuncular e, olduğu için, birbirine alışmamış oyuncular olduğu için böyle bir sonuç çıktı. Enes e, uyumsuz takım kurdu demiş. Zaten Ndombele transferini de bahsetmiştik. Yanlış oyuncu transferi. Hani sadece son gün olduğu için pozitif, ancak bu maçta mesela Torreira'nın yanına mesela Fred olsaydı, tabii ki ikisi de küçük boylu, kısa boylu, belki orta saha açısından bir boy dezavantajı yaratabilirdi Danimarka takımına karşı özellikle, ama Fred ve Torreira olsaydı bugün Kerem Demirbay yerine çok farklı şeyler konuşabilirdik bence. Ndombele çok klas oynadı oyuna girdikten sonra nasıl değişti oyun? Pasları falan harikaydı. Kilolu ve hazır olmamasına rağmen bence son anlarda en iyisiydi takımın e, demiş Ferit. Dediğim gibi son dakikaları izleyemedim yayına hazırlandığım için. Ancak eğer iyiydiyse bile e, ilk yarıdaki oyunun, yani oyunda e, Ndombele olsaydı fark yaratabileceğini düşünmüyorum. Çünkü tempo oyunu oynandı. E, ve o tempo oyununda da Kopenhag beklendiği gibi üste çıktı. Aynısını işte dediğim gibi Beşiktaş da yaşamıştı. Beşiktaş yüz beş koşuyordu. Dortmund yüz yirmi koşuyordu mesela maç başına. Kopenhag'ı nasıl küçümsediler? Onlar da buraya hakkıyla gelmiş bir takım. Ee, Okan Buruk Şampiyonlar Ligi için yetersiz olduğunu kanıtladım, yoksa biraz daha gelişmiş. Okan Buruk Şampiyonlar Ligi için yetersiz diyemem ben. Şu an e, ben transferlerin geç geldiğini ve Okan Hoca'nın istediğinin dışında transferler geldiğini de düşünüyorum açıkçası arkadaşlar. Tabii ki Okan Hoca onay vermiştir transferlere ama yani mesela Rashica onun oyunu için daha önemliydi. Neden Rashica alınmadı da Tete alındı diye bir şey olmuştur, rahatsız olmuştur bence. Arsenal P S V ne olur sence demiş bir arkadaşımız. Bol gollü Arsenal'in yeneceği bir maç bekliyorum. Bayern asla yenemez United'ı, belli, maç izlemeye gerek yok. Bu arada tabii ki azaldık herhalde, maça gidenler oldu şimdi. Ben de zaten birazdan kapatacağım yayını ve maçı izleyeceğim, merak ediyorum ben de. Abi Kopenhag'ın Manchester United'dan e, puan alması durumunda bizim ikincilik işi ne olur sence? Ömer yapma. Kopenhag oradan da puan alırsa dördüncü olma ihtimali artar Galatasaray'ın. Yani ikincilik tabii ki onlar berabere kalsın diyelim iki maçta da. O zaman Galatasaray Kopenhag'ı yenip belki bir şeyler yapabilir. Yani bir de United'ı yenip. Ama yani çok şeyde olur, dengeli olur. İkincilik yarışı çok kızışır. Bir anda dördüncü de bulabilirsin kendini. Ee, bu beraberlik gerçekten çok koy demiş Kayra. Abi Nelson Apo ne yapar sence demiş. Nasıl yani, yaptı zaten bugün yapacaklarını, iyi değillerdi. Abi Tete'nin formu nasıl? Son dakikaları izlemedim. Ama fena oynamamış diyor arkadaşlarımız. Bayern United maçından sonra yine yayın yapacak mısın demiş Jisua. Hayır, zaten bugün de yayın yapmayacaktım. Cuma günü normalde maçları topluca değerlendireceğiz. Şimdi anlık bir girelim, sohbet edelim istedim. Çünkü konuşulması gereken bazı şeyler vardı. Yani yönetimin yaptığı transfer politikası çok övüldü ama neden yanlış olduğunu bence biraz gösterdi. Çünkü çok geç geldi bazı transferler.
O yüzden e, hangi maç izlenir diye sormuş biri. Bayern United maçına geçeceğim ben arkadaşlar şimdi. Siz de herhalde yavaştan maçları izlemeye geçiyorsunuz. üç yüz kişiye düşmüşüz. Çıkmadan bir beğeni butonuna basarsanız sevinirim. Cuma günü akşam yedi civarında yayınımız olacak. Orada hem Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın hem de bu maçı daha detaylı konuşacağız. Ülke puanını inceleyeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Moralinizi bozmayın. Sadece futbol, yarın okula gidecek arkadaşlar için söylüyorum özellikle. Herkese iyi geceler diyorum. Ben Bayern United maçına geçiyorum. Kendinize iyi bakın tekrardan.